Merhabalar efendim, iki K bir G tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metro Exodus'un ikinci bölümündeyiz. Geçen bölüm hatırlarsanız bizi şuradan böyle vurmuşlardı, yere düşmüştük ve ondan sonra böyle ayağa kalkmıştık, gidiyorduk. Bakalım gidelim. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Şuradan böyle mi geçeceğiz? Sanırsam. Yavaş yavaş sürünüyoruz. O ne? Yarasamsı bir şey var orada. Ne aldık oradan? Ha, medkit aldık, güzel. Q'ya basarak kullanıyoruz medkitleri değil mi? Aynen. Aynen, tamam, güzel. Ee, bir de maskeyi... Heh, tamam. Silemiyormuşuz zaten daha fazla. Pekala. E bunlar bize saldırmıyor gibi. Bir ses geliyor, nereden geldiğini anlamaya çalışıyorum ama bulamadım. Ha, şu şeyden geliyor, anladım. Trenden geliyor. Ve şuradan içeri gireceğiz galiba. Başka çok bir yol varmış gibi görünmüyor. Girelim bakalım. Işık yakamıyorum şu anda burada. Hadi abi. Pekala. Sesler falan geliyor. Ve hala ışık yakamıyorum. Şu anda bizim silahımız falan da yok. Mükemmel.
Getting killed standing guard in a place like this.
Hmm, birileri bir şeyler diyor ama.
Doesn't sound like a good
He, şu yukarıda adamlar varmış.
What's that noise?
Bir dakika, bizim kapıyı zorladığımızı duydular galiba. Ama buraya gelen yok gibi. Biz o zaman buradan bir yerden anahtar falan mı bulacağız? Ne yapacağız? Ya da kapıyı zorlayıp adamların açmasını bekleyebiliriz belki. Bir bakınalım etrafta anahtar falan var mı diye. Ha, bu sadece bunu kapatıp açıyor. Tamam, bir şey yapmıyor. Peki, peki o zaman şöyle bir şey deneyelim. Bir daha zorlayalım kapıyı.
This scum.
Gelecek kimse var mı?
This time I just have to demand a different post.
Bir daha zorluyorum. Işıklar falan hareket ediyor ama. Ha, şurada merdiven varmış. <laughs> Mükemmel ya. Etrafımı çok iyi görüyorum değil mi?
Attention! The turntable is switching on.
Okey. Nereye gittim hakkında çok bir fikrim yok. Hmm. Onu da öldürecek misin falan diyor. Sanırım şeyden bahsediyor. Ee, geçen bölümde bizim nişanlımızı falan kaçırmışlardı ya. Daha doğrusu eşimizi. Nişanlının da üst seviyesine geçmişlerdi galiba bunlar.
We've had just about enough of your whining, you old fart.
They're heading straight for the ravine if you don't shut up.
Now listen, if you come out of here, we won't accept this shit again. Okay?
Ya, bu dayı galiba şey, e,
Animals.
şey almışlar bunu tutsak almışlar. Bu da kaçmaya çalışmış. E, bunları yakalayıp tekrar atmışlar. Bir daha kaçmaya çalışırsan geçmiş olsun. E, kabul edemeyiz artık falan diyorlar. Böyle kızdılar buna.
The mutant? Watchman! Ah!
Sonra bizi şey zannetti.
Human!
Yaratıklardan biri sandı. Böyle vuracaktı. Sonra aa insanmışsın falan yaptı.
How did you... Oh, oh my God. It's you she's been screaming about!
O kadının işte bağırıp durduğu kişi sendin.
Alive! <laughs> You came for her!
Adını bağırıp durduğu kişi galiba.
All right. I'll help.
Tamam, yardım edeceğim sana diyor.
Finally. I'll be of some use. <laughs> Okay. They took the girl to the base chief for interrogation. I can't take you to the main entrance. Too many guards. But we may sneak in from the back.
Tamam, seni kıza götüreceğim ama e, çok fazla şey var.
Let's go. Don't rush, though. If they notice you, we're both done for.
Gardiyan var. E, şey yapmamız gerekecek diyor. Gizli gizli gitmemiz gerekecek diyor.
Better not walk into the light.
Işığa yanaşma diyor.
Let's do it this way. You sneak to the lighting panel and disable it while I distract them.
Tamam, gidip şu ışıkları kapat diyor bize.
It's the fucking breaker again.
Looks like they didn't finish the repairs later, Sergeant.
Sanya, go tell the workers.
Crouch.
Have them
Eh, don't make noise.
Tamam. Bize eğil dedi, ses yapma dedi.
See that ladder?
So you can use your head up.
Try sneaking to it now.
Şurada bir yerde bir tane merdiven varmış. Ha, şurası. Tamam. Görünmeden oraya git diyor. Pekala.
Ve buradan sonrası bizde sanırım. Peşimizden geliyormuş gibi çok görünmüyor. Peki. Gizli gizli gideceğiz. Nereye gideceğimizden çok emin değilim ama.
Better fix this line here. Come on, move.
Karşıda bir abi var.
Bones.
You'll have to take him down.
O buradaymış.
Can you do it quietly?
What's with that mumbling?
Hmm. Sessiz sessiz adama yaklaş ve indir onu diyor. Ama ses yapma diyor.
Ah, your man.
Okey. Buradaki ışığı da kapatalım.
Let's go.
Tamam.
Wait, wait a moment. Wait.
Bekle diyor. Bekliyorum ben de.
He's looking this way, and we need to get to that door.
Şurada bir dayı var, buraya bakıyor diyor. Şurada ışık var bu arada. Buraya gidersek görünürüz gibi.
Try distracting him. Look, there's some garbage around. Throw some.
Ee, adama biraz çöp falan fırlat dedi.
Now throw it. I hope the noise distracts him.
Fırlatıyorum fırlatmasına. Tamam. Güzel güzel. Şimdi yavaştan şuraya geleceğiz. He, bu açıyormuş. Ben diyorum kapıyı niye açamıyoruz.
Through, come on.
Tamamdır.
You're dead now. You're all dead. No matter who you are. Dad will...
Shut the fuck up.
When he learns what you've done to Artyom, to these civilians, these people are from other cities.
İçeriden bağırışıyorlar.
They come to Moscow looking for us, and we never even saw them.
Who the fuck are you?
Vaa.
You fucker!
Oo. Dayı.
Artyom! Oh my God! You're alive!
Nice.
Are you hurt? Hunter's badge? It stopped the bullet.
Ha, kolyesi şey olmuş. Hoppala. Korumuş bunu. Diyecektim ki başka bir adam geldi. Ben hiçbir şey yapmıyorum bu arada. Şu an tamamen cutscene'de.
Attention. Control unit damaged.
Morons! We are at war!
One that won't be enough for you now, you imbeciles!
What is this equipment?
This is a universal broadband radio jammer.
What?
It stops Moscow from hearing anyone.
Bütün bunlar ne diye soruyor. İşte evrensel radyo kesiciymiş bunlar.
And them from hearing us. Shit!
Ee, Moskova'nın herhangi birini duymasını engelliyormuş ve herhangi birinin Moskova'yı duymasını engelliyormuş burası.
This sucks.
Buradaki bu şeyler, ekipmanlar.
Do you hear that, Artyom?
Moskova'nın dışında hayat olduğunu öğrendik yani şu anda sanırım.
We were right all along. Do you see?
Aa haklıydım falan diyor bize. Haklı olmasak oyun olmazdı zaten.
It's not just Russia out there. It's the whole world. Oh my God. What for?
Niye işte Moskova'yı dünyadan kopardınız falan diye soruyor.
Because the war is still going on! And you behave.
Çünkü savaş hala devam ediyor ve siz saçma sapan çocuklar gibi davranıyorsunuz, davranıyorsunuz diyor ve kafasına kabza yiyor.
All the guards will be here soon. Damn!
Don't shoot!
Tamam. Bizim dayı geldi.
I'm with him. With you! You have to run! Is this yours?
Kaçma, koşmanız lazım diyor. Ya da kaçmanız lazım.
They just left it sitting there. We must get out before they recover.
Sonra bize biraz silah falan verdi.
Guards!
Kralsın.
You have to go sneak through the courtyard. Take the door the guards are coming through. Here, quick! Let's go!
Koşmanız lazım falan dedi işte.
Who are you?
Ha bu trenin şeyiymiş, mühendisiymiş.
Then go
Tren üzerinde çalışan mühendismiş bu. Bize yardım eden dayı.
easily.
Why are you helping us, Andrei Ivanovich?
I had... Uh, ah, I guess I'll tell you later.
Daha sonra anlatırım dedi. Şeyi bize niye yardım ediyorsun diye sordu. Bu da daha sonra anlatırım dedi.
Be careful.
Ve şimdi koşacağız galiba.
Artyom, I see the enemy. Give me a boost.
Beni yukarı kaldır diyor.
Can't really see well with the snowstorm. Don't forget your visibility gauge, Artyom. If you don't move too fast and don't come out into the light, you'll be harder for them to notice. Don't turn your flashlight on either, they could notice.
Biz buradan çıkamıyoruz galiba. Pekala. Ee, bir şey şey dedi. Adamların seni görüp göremediğini
Artyom, incoming, two of them.
e, gösteriyor dedi ama ne gösteriyor dedi anlamadım.
Go check the back door, just in case.
Buraya mı geliyorlar? Sanki buraya geliyorlar.
Actually stop some shit?
Şöyle pusalım biz.
Really? Had help.
Geçsinler direkt.
Still keep looking for us.
Ateş etmek gibi niyetim yok şu anda.
Team? Those were some mighty spies there, my friend.
Ses çıkarmayalım.
Yeah, sure.
Hadi yürüyün daha.
And then they just walked in here all by themselves, did they? A chopper brought them and then scooted.
Bunlar muhtemelen geride dönecektir diye düşünüyorum.
Oh, yeah. Agent Vance reporting.
Geri dönerken de görmesinler bizi.
Send to civilians. You rookies all think you know everything after a week of service.
Yeah, I don't know shit, I know. This place looks clear. Good.
Tamam, burada kimse yok gibi dedi. Güzel.
Freezing to death here. Got the shivers.
Orada kalacak mısınız? Daha yürüyecek misiniz?
Nah, we can survive the cold.
O az daha görüyordu.
Something else gives me the shivers, though. Tell me, why are we here?
Şuradan şöyle gidebilir miyiz acaba?
To guard the back door.
Gittik gibi.
How are we supposed to guard it with this gun? Did anyone check the generators? Whose shift is it now? With the scope, you can see them clearly from They spin if there's wind, or don't if there's not.
O orada ışık var ama.
Direction goes there.
Sen kimsin?
Don't give me that story. The enemy strike.
Sessiz bir şekilde seni indirelim bakalım.
It's an alert, after all. That's true, I guess. Do you remember the station?
Ha güzel. Bunun üstünden bir şeyler aldık.
The Northwest wasn't covered for days, and you could hear signals from the outside.
Nereye gideceğimiz hakkında çok bir fikrim yok açıkçası. Şurada bir dayı var. Buradan inersek ses yapabiliriz. Gördü mü o bizi? Emin değilim. Şuraya mı gideceğiz biz? Şurada bir açıklık var gibi ama. Sanki oraya gideceğiz.
Exactly. And how are we supposed to guard it with this garbage? Well, our good guns are gathering dust back home.
Hmm. Şöyle bir şey yapalım. Peki. Ee, oradaki cesedi görürlerse pek hoş şeyler olmayabilir bizim görev açısından ama. Yavaştan yavaştan ilerleyelim şöyle.
Changing position. It's on! Covering you! Artyom, the hangar is right there.
Oo, gördüler bizi. Peki o zaman biz de kaçacağız.
And this too! We need a medic here! We've a man down!
Hala nereye gitmemiz gerektiği hakkında çok bir fikrim yok. Şuradan gideceğiz galiba. Orada bir yeşil ışık gördüm.
Great job, Artyom.
Okey, okey.
We're inside.
Tamam. Biraz fark edildik ama çok büyük sıkıntı olmadı.
Now we have to find Yermak.
Yerma bulmamız lazım diyor. Yani bize yardım eden dayıyı. O, oo, ne oluyor? O nereden adam geldi? Orada adam mı varmış? <laughs> Pekala.
Now we have to find Yermak.
Bir şey kullanalım, medkit kullanalım. Tamam. Şimdi şurada bir dayı var. Ee, şuradan gidelim. Az önce oradan gittik. Pek bir şey olmadı. Okey.
Sen nereden geldin abi? Orada tek bir adam yok muydu ya? Onlar nereden geldi? Seni fark ettiler diyor. Beni fark ettiklerini ben de fark ettim. Sen iki tane mermiye nasıl ölmedin? H S yemedin mi ya?
The guards won't let us get away.
Asla görmüyorum. Nereye düştüm abi? Ateş etmek çok mantıklı bir karar değildi galiba. Evet. Çok güzel batırıyorum değil mi? Bir daha deneyelim. Nereye gitmem gerektiğini anlamadım ki ben şu an.
Now we have to find Yermak.
İşte bize yardım eden dayıyı bulmamız gerekiyor diyor. Tamam. Eyvallah. Şimdi hiç kimseyi öldürmemeyi deneyeceğim bu defa. Sakin sakin geçeceğim arkalardan. Şu ışığı bir kapatalım. Ondan sonra buradan geçelim. Şurada bir dayı varmış. Yine buradan sakin sakin geçelim. Orada da bir dayı var.
What's that? It's who?
Direkt önüme çıktı ya. Ya da ben onun önüne çıktım galiba.
Group D, redeploy to the generator room.
Aha, you can sneak ahead. No need to play heroes for a change. Let's wait till they walk off.
Önümü falan asla... Ha tamam. Hı, şurada merdiven var. Düştüğümüz yere geri çıkalım şuradan.
This fuck!
Gördüler mi ben tekrar?
Here! Medic!
Galiba gördüler. Bir bağırış çağırış oldu ama.
Let's sprint to Yermak, Artyom.
Koş falan diyor da nereye koşacağımı bilmiyorum ki abi. Ne... Tam buraya az önce de geldim zaten.
Artyom, get to Yermak.
Buradan gidebileceğim bir yer yok gibi görünüyor.
Tamam bu. Okey.
Let's sprint to Yermak, Artyom.
Aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyor. Ee, şöyle bir şey yapsam. Ah be. Buradan yukarıya falan çıkamıyorum.
Artyom, get to Yermak.
Abi anladık tamam. Bulmaya çalışıyoruz yolu. Şeye yoruma git falan deyip duruyor da. Hı, kendisi orada okey.
Let's sprint to Yermak, Artyom.
Am I glad to see you here?
Hı. Biraz zorlanmış olabilirim ama.
Are you all right?
I'm fine, thank you. All right. We don't have much time. They'll be back. I'll go to the engine. It should be ready now.
Tamam.
You go out there and switch the turntable mechanism on.
Birazdan gelirler diyor. Ben şey motorun olduğu yere gideceğim diyor falan.
Heads up! It's the enemy!
More guards! Get them!
Tamam buradan çatışa çatışa geçeceğiz galiba. Ee, mermi bitti. Abi nasıl yani? Ay ay. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa bölüm bitireceğim. yirmi dakika oldu çünkü. Şuradan bir yürüyelim bakalım tekrar.
More guards! Get them!
Medkitimiz de kalmamış bu arada. Abi ben mi çok kötü oynuyorum <laughs> anlamadım ki. Neyse. Ee, o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Bir sonraki bölümde de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.